Bu anlatacaklarım ne bir şehir efsanesi ne de bir korku filmi. Gözlerimle gördüğüm, beynime kazınan bir lanetin ta kendisi. Yıllarca sustum. Kim inanırdı ki bana? Ama bu sessizlik beni içten içe yiyor artık. Adım Metin Sönmez. 1978 doğumluyum. Takvimler 1999'u gösteriyordu. Görev yerim Muğla'nın o meşhur sahil kasabasındaki Grand Elysium Oteli'nin dış güvenlik timiydi. Hani o açıldıktan 6 ay sonra apar topar boşaltılan otel. Hala ne zaman o Ege'nin sert rüzgarı pencerelere vursa irkilirim. O gece de öyleydi. Lüks ışıkların aydınlattığı bahçede rüzgarın taşıdığı o fısıltıları, o çocuk ağlamasına benzeyen sesi duyduğum anı unutamıyorum. Biz oraya zengin turistleri korumaya, olası bir saldırıya karşı tetikte olmaya gönderildik. Silahımız, teçhizatımız tamdı. Ama o gecenin karanlığında otelin en üst katının balkonundan bize bakan şeye mermi işlemiyordu. Düşman dediğin etten kemikten olur. Ona karşı durursun. Peki ya karşındaki gölgeden ibaretse ne yaparsın? Telsize uzandım. Parmaklarım buz kesmişti, titriyordu. Mandala bastığımda çıkan cızırtı bile o an kulaklarımda bir bomba gibi patladı. Osman! Osman, duyuyor musun? Üst katta, son balkon, birisi var. Sesim boğazıma takılmış bir kılçık gibi titrek ve zayıf çıkmıştı. Telsizden Osman'ın sakin, biraz da bıkkın sesi geldi. Metin, yine mi? Rüzgar oğlum, rüzgar. Orada kim olacak bu saatte? Zengin beyleri odalarında viskilerini yudumluyordur. Hayır diye fısıldadım, kendi kendime konuşur gibi. Bu rüzgar değil. Bakıyordu Osman, direkt bize bakıyordu. Telsiz bir an sessiz kaldı, sonra yine o cızırtı. Tamam, sakin ol. Ben şimdi bir tur atıp geliyorum. Sen kulübeden ayrılma. Osman'ın sözleri beni rahatlatmalıydı ama aksine yalnız kalma fikri kanımı damarlarımda dondurdu. Güvenlik kulübesi o an dünyanın en korunaklı yeri olması gerekirken camdan bir tabuta dönüşmüştü gözümde. Dört bir yanım bahçenin tekinsiz karanlığına açıktı. Işıklar güçlüydü evet ama bu gölgeleri daha da keskin, daha da derin yapmaktan başka bir işe yaramıyordu. Her palmiye ağacının dibi, her süs çalısının arkası, zifiri karanlık birer cep gibiydi. Sanki bir şeyler o ceplerin içinde nefesini tutmuş bekliyordu. Osman'ın fenerinin ışığı bahçenin uzak köşesinde kaybolduktan saniyeler sonra oldu. Önce o Ege'nin ılık, iyot kokulu havası bıçak gibi kesildi. Yerine sanki dev bir buzdolabının kapağını burnumun dibinde açmışlar gibi iliklerime işleyen kuru bir soğuk doldu. Nefesim ağzımdan buhar olarak çıkıyordu. Ağustos ayındaydık, cehennem gibi bir sıcağın ortasında. Bunun mantıklı hiçbir açıklaması yoktu. Kendime telkin etmeye çalıştım. Yorgunluk Metin.
Bütün gün ayaktasın, beynin sana oyun oynuyor. Ama sonra o koku geldi. Bu bildiğiniz hiçbir kokuya benzemiyordu. Ne çürük et, ne lağım. Daha çok yıllarca gün yüzü görmemiş, nemli bir kilerdeki ıslak toprakla paslı demirin o metalik tadının karışımı gibiydi. Midem ağzıma geldi. O an kulübenin içindeki havanın benden önce bir başkası tarafından solunduğunu hissettim. Sanki o görünmez varlık ciğerlerindeki zehri odanın içine üflemişti. Ve fısıltı bu sefer rüzgarın uğultusuna karışmış değildi. Sanki birisi tam kulağımın dibindeydi. Ensemdeki tüylerin diken diken olduğunu değil, sanki derimin altından binlerce iğnenin aynı anda battığını hissettim. Fısıltı tanıdık bir sesti. Rahmetli annemin sesi. Yıllar önce kaybettiğim, yüzünü bile hayal meyal hatırladığım annemin sesi beynimin içinde yankılanıyordu. Adımı söylemiyordu. Tek bir kelime fısıldıyordu. Tekrar tekrar. Anlamsız, çocuksu bir kelime. Oyun. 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 Beynim kendini korumak için son mantık kırıntılarına tutunuyordu. Halüsinasyon, stres, uyuman lazım. Ama tam o sırada kulübenin çelik kapısının kolu gözlerimin önünde yavaşça aşağıya doğru inmeye başladı. Kendi ellerimle içeriden kilitlediğim, sadece benim açabileceğim o kapı tık. Kilidin atma sesi, sessizliğin ortasında bir silah sesi gibiydi. Kapı gıcırdayarak yavaşça aralandı. Dışarıda Osman'ı görmeyi bekliyordum. Şaka yaptım demesini, o koca göbeğini sallayarak gülmesini. Ama kapının aralığından sızan karanlıkta kimse yoktu. Sadece o paslı toprak kokusu daha da yoğunlaşmıştı. Vücudumdaki her bir hücre kaç diye bağırıyordu. Beynim bacaklarıma koş emrini veriyordu ama sinirler kopmuş gibiydi. Beton zemine çivilenmiştim. Bağırmak istiyordum. Osman'a seslenmek. Ama boğazımda bir düğüm değil, sanki beton bir duvar vardı. "Aç kapıyı," dedi o kuru ses. "Isınırsın. Sakın uyuma. Uyursan donarsın." Delirmiş gibi başımı iki yana salladım. "Gidin," diye bağırmak istedim ama ağzımdan sadece boğuk bir inilti çıktı. "Gidin ne olursunuz. Vatanı bekliyorsun," dedi bir başkasının sesi hemen yanından. "Biz de bekledik. Nöbet kutsaldır. Nöbeti bırakırsan olmaz. Ama uyursan da olmaz. Donarsın." Camın ardından o solgun, o ölü yüzler bana bakıyordu. Hepsi birden konuşmaya başladı. Sesleri bir uğultuya dönüştü. "Uyuma abi, donarsın. Vatan, vatan, nöbet." Soğuk, çok soğuk. Kulaklarımı kapattım. Gözlerimi sımsıkı yumdum. Bunun bir sonu olmalıydı. Ya donarak ölecektim ya da aklımı kaybederek. İkisinin de eşiğindeydim. Ve sonra Bir tıkırtı duydum. Kapının sürgüsünden geliyordu. Gözlerimi dehşetle açtım. Kilitli olan sürgü sanki görünmez bir el tarafından tutulmuş gibi yavaşça gıcırdayarak geri çekiliyordu. Demir demire sürtünerek çıkardığı o ses hayatımda duyduğum en korkunç sesti. Kapı, içeriden kilitlediğim kapı dışarıdan açılıyordu. Sürgü sonuna kadar dayandığında kapı kolu yavaşça aşağı indi ve kapı ağır ağır gıcırdayarak aralandı. İçeriye o mezar kokusuyla birlikte bir ayaz dalgası doldu. Dışarıda, kapının eşiğinde o çocuk duruyordu. Elindeki metal matarayı bana doğru uzattı. "Al abi," dedi o ruhsuz ses. "İç, sıcak, sakın uyuma." O an bittiğimi anladım. Bilincimin son ipliği de koptu. Gözlerim karardı. Bayılmadan önce duyduğum son şey o uğultulu fısıltı korosuydu. Vatana sahip çık. Gözlerimi açtığımda gün ağarıyordu. Nöbeti devralmaya gelen askerler bulmuş beni. Kapının önünde karın içinde baygın yatıyormuşum. Donmak üzereymişim. Beni içeri taşıdılar, sobanın yanına yatırdılar. Kendime geldiğimde ilk sorduğum şey çocuklar oldu. Komutanlar başta anlamadı. Donmanın etkisiyle saçmaladığımı düşündüler. Israr ettim. Gece olan her şeyi, o iz bırakmayan hayaletleri, açılan kilitli kapıyı, o mataraları anlattım. Bana deli gözüyle baktılar. Ta ki nöbet kulübesinin kapısının önünde, tam benim bulunduğum yerde duran o şeyleri görene kadar. Bir düzine kadar, eski, paslanmış, üzerinde Osmanlıca harfler olan askeri matara. Karın üzerinde, kusursuz bir sessizlikte duruyorlardı. İçlerinden birini açıp baktılar. İçi hala ılıktı. O gün karakoldaki en yaşlı astsubay beni kenara çekti. Gözleri nemliydi. "Evlat," dedi. "Sen Sarıkamış'ın kınalı kuzularını görmüşsün," anlattı. 100 yıl önce o topraklarda bizim yaşlarımızda, hatta bizden bile küçük binlerce askerin üzerlerinde o gördüğüm incecik üniformalarla donarak şehit olduğunu anlattı. Çoğunun daha bıyığı bile terlememiş çocuk olduğunu, onların ruhlarının hala bu dağları beklediğini, ayazda nöbet tutan askerleri kolladığını, uyuyup donmasınlar diye onları uyardığını anlattı. O köyde, o civarda, o yaşlarda tek bir çocuk bile yaşamıyordu. Köyün nüfusu tamamen yaşlılardan ibaretti. Ben o karakoldan terhis oldum. O dağlardan, o ayazdan kurtuldum. Ama ruhumun bir parçası hala o nöbet kulesinde, o kilitli kapının ardında titriyor. 10 yıldan fazladır tek bir gece bile ışıkları kapatıp uyuyamadım. Çünkü gözlerimi her kapattığımda o boş göz çukurları, o morarmış dudaklar beliriyor karanlıkta. O fısıltıyı duyuyorum. Sakın uyuma. Ben o dağdan indim sanıyordum ama o soğuk içime işledi. Hala iliklerimde hissediyorum.
Belki siz şimdi bu hikayeyi dinlerken sıcak odanızda güvende olduğunuzu sanıyorsunuzdur, yalnız olduğunuzu. Ama arkanızdaki o karanlıktan, odanızın köşesindeki o gölgeden gerçekten emin misiniz? O duyduğunuz fısıltının sadece rüzgar olduğundan emin misiniz? Anlatılanlara göre o asker kurtuldu, öyle mi? Sıcak yatağına, medeniyete geri döndü. Ama bu, gerçeğin sadece rahatlatıcı bir parçası. Asıl dehşet, onun kurtuluşunun pamuk ipliğine bağlı olmasında değil, o ipin diğer ucunun kime ait olduğunda gizli. Bu, Sarıkamış'ın buzdan toprağında yaşanmış bir nöbetin gerçek bedeli. Bir hayal ürünü değil, bir uyarıydı. O asker, o dağdan indiğini sanıyor ama aslında sadece nöbet yerini değiştirdi. O kilitli kapı açıldığında içeri sızan ayaz ruhuna işledi ve bir daha asla tam olarak gitmedi. Çünkü o gece ona sunulan o paslı mataradan bir yudum aldı. Belki fiziksel olarak değil ama ruhu o ikramı kabul etti. Artık o soğuk onunla birlikte şehirlerin en kalabalık sokaklarında bile yürüyor. Gece yatağında titremesinin sebebi travma değil, ruhuna sinmiş o öte alemin ayazı. Artık mantık yoktu. Askeri eğitim, silah, teçhizat, hepsi birer hiçti. Karşımda etten kemikten bir düşman yoktu. Aklımın almadığı, doğa kanunlarının iflas ettiği bir kabusun içindeydim. Son bir çaresizlik anıyla dudaklarımın arasından bildiğim tek savunma döküldü. Asker ocağında dedemden öğrendiğim, ezbere bildiğim Ayetel Kürsi. Fısıltıyla başladım. Allahu la ilahe illa huvel hayyül kayyum. Sözler ağzımdan dökülür dökülmez. O boş suratlı çocuk silüetinden gelen fısıltı kesildi. Yerini bir radyonun frekans ararken çıkardığı, kulak tırmalayan mekanik bir cızırtı aldı. O şeyin başı sanki boynu kırılmış gibi imkansız bir açıyla yana yattı. Cızırtı yükseldi, yükseldi, kulak zarlarımı patlatacak bir şiddete ulaştı. Camlar zangırdamaya başladı. Kulübenin içindeki her şey titriyordu. Dua etmeye devam ettim sesimi yükselterek, daha çok kendime inanmak için haykırarak. O cızırtı aniden acı dolu, insanlık dışı bir çığlığa dönüştü. Sanki binlerce insanın aynı anda attığı bir çığlıktı bu. Ve o çığlıkla birlikte sanki birisi televizyonu kapatmış gibi her şey bir anda durdu. Soğuk gitti, koku gitti. Cızırtı ve çığlık sustu. Kulübenin kapısı ardına kadar açıktı. Ben ise yere yığılmış, bir cenin gibi büzülmüş, hıçkırarak titriyordum. Osman beni o halde bulduğunda şafak sökmek üzereydi. Ne anlattığıma inanmadı tabii. "Kabus görmüşsün Metin," dedi. "Çok yoruldun." Ama patlayan ampulü, ardına kadar açık kapıyı ve benim bembeyaz kesilmiş suratımı görünce onda da bir şüphe tohumu yeşerdi.
Beni revire götürdüler. Sakinleştirici iğne vurdular. Komutanım geldi. Gece nöbetinin stresi, dedi. Birkaç gün dinlen, kendine gelirsin. O birkaç gün hiç bitmedi. Gözümü her kapattığımda o boş yüzü, her sessizlikte o cızırtıyı duyuyordum. Olaydan bir hafta sonra artık dayanamayıp komutanıma her şeyi en ince detayına kadar tekrar anlattım. Beni psikolojik yetersizlik raporuyla terhis edeceklerini anladığım an umudumu kesmiştim. Ta ki ertesi gün otelin şantiye müdürü olan 60'larında yüzü güneş yanığı çizgileriyle dolu Tahsin Usta odama gelene kadar. Komutanım rica etmişti. Tahsin Usta sandalyeyi yatağımın yanına çekti. Sigarasından derin bir nefes aldı. "Anlat bakalım evlat," dedi. Sesinde ne bir alay ne de bir şüphe vardı. Yorgun bir bilgelik vardı. Anlattım. Her şeyi. Soğuğu, kokuyu, annemin sesini, boş suratlı çocuğu, Ayetel Kürsi'yi okuyunca çıkan o cızırtıyı. Bitirdiğimde Tahsin Usta uzun bir süre sustu. Sigarasının külünü yere silkeledi. "Bu otelin temeli atılırken," diye başladı söze. "Çok kemik çıktı topraktan. Ufak tefek, çocuk kemikleri." Duraksadı. Sanki o anı tekrar yaşıyor gibiydi. "Patronlar üstünü kapattırdı. İş uzamasın, dedikodu çıkmasın dediler. Burası Cumhuriyet'in ilk yıllarında veremli çocuklar için bir sanatoryummuş. Şehirden uzakta, havası temiz diye yapmışlar. Ama 1930'larda bir kış gecesi, kazan dairesinde çıkan bir yangında kül olmuş bütün bina." Kanım damarlarımdan tamamen çekilmişti. Nefesim kesildi. "Resmi kayıtlarda herkes tahliye edildi yazar," diye devam etti Tahsin Usta, gözlerini gözlerimden ayırmadan. "Ama bu toprağın eskileri bilir. O gece içeride kalan çocuklar olmuş, kurtaramamışlar. Kimsesiz olanları, aileleri almayanları buraya, binanın bahçesine gömmüşler. Üzerlerine ne bir taş dikilmiş, ne bir dua okunmuş. Unutulmuşlar. Biz de geldik, onların mezarının üstüne bu beton yığınını diktik. Işıklar, havuzlar, lüks odalar. Onların huzurunu kaçırdık Metin. Onların oyun alanını bozduk." O an anladım. O fısıltı, oyun. O tırnak kazıma sesleri, toprağın altından çıkmaya çalışan ruhlardı. O boş surat, belki de yangında yüzlerini kaybetmişlerdi. O cızırtı, belki de bu yeni, modern dünyanın gürültüsüne karşı duydukları bir öfkeydi. Biz onların sessizliğini bozmuştuk. Onlar da benim aklımı almışlardı. Otel o olaydan birkaç ay sonra kapandı. Mali sorunlar dediler. Ama ben gerçeği biliyorum. Benden sonra da nöbet tutanlar bir şeyler görmüş, duymuş. Müşteriler odalarda geceleri çocuk ağlamaları duyduklarını söylemişler. Grand Elysium, o çocukların asla bitmeyen oyun alanı olarak kaldı. Ben kurtuldum sanıyordum.
Fiziken oradan ayrıldım, evet, ama ruhum o gecenin bir anında o camdan tabutun içinde kilitli kaldı. 20 küsur yıldır her gece yatağıma yattığımda uykuya dalmadan hemen önce o paslı toprak kokusunu alırım. Bazen rüzgar pencereye vurduğunda annemin sesini duyar gibi olurum. Oyun, belki şu an siz de yalnız olduğunuzu sanıyorsunuzdur. Burnunuzda sadece G3 piyade tüfeğinizin soğuk metal kokusu var. Dışarıda ise karın yuttuğu, sağır edici bir sessizlik. Ama o sessizliği yırtan şey bir kurşun sesi değil, metrelerce karın altından geliyormuş gibi duyulan boğuk bir fısıltı. Elinizdeki o ölüm makinesinin size doğru yaklaşan şeye karşı kürdandan farksız olduğunu anladığınız o an. İşte o an, aklınızı kaybettiğiniz andır. Çünkü karşınızdaki o bembeyaz karın üzerinde duruyor ama asla iz bırakmıyor. Bu olayı bana terhisinden sonra yazan o asker, 10 yıldan fazladır uyurken ışıkları asla kapatamıyor. Nedenini şimdi kendi ağzından duyacaksınız. Çünkü karşınızdaki o bembeyaz karın üzerinde duruyor ama asla iz bırakmıyor. Nefesim ciğerlerimde dondu kaldı. Buzdan bir bıçak gibi saplandı. Gördüğüm şeyin imkansızlığı beynimin en temel devrelerini yaktı, sigortaları attırdı. O an ne tüfeğimin ağırlığını hissettim ne de parmaklarımı kemiren o hain ayazı. Bütün dünya o kar denizinin ortasında duran, daha doğrusu durmaktan ziyade konumlanmış olan o karartıdan ibaretti. Bir insan silüetiydi, evet, ama bir insanın kaplaması gereken o fiziksel alanı kaplamıyordu sanki. Oradaydı ama aynı zamanda boşluk gibiydi. Karın üzerine düşen bir gölge değil, karın kendisinden daha koyu bir yokluktu. Aklım bana oyun oynuyor diye fısıldadım kendi kendime. Donuyorsun. Hipotermi bu. Beynin sana son bir tiyatro sergiliyor. Mantıklı olan buydu ama mantık o kulübenin içinde çoktan ölmüştü. Çünkü kulübenin içindeki sıcaklık sanki birisi dev bir buzdolabının kapısını açmış gibi aniden 10-15 derece birden düştü. Dişlerim birbirine öyle bir şiddetle vurmaya başladı ki çenemin kırılacağını sandım. Burnuma dolan o koku. O koku tarif edilebilir gibi değil. Islak yün, paslı demir ve toprağın altında çok uzun süre kalmış bir şeyin o bayat, o nemli kokusunun karışımıydı. Sanki biri asırlık bir mezarı açıp içindeki havayı doğrudan yüzüme üflemişti. Gözlerimi bir anlığına kapayıp açtım. Gitsin diye dua ettim. Yorgunluktan olsun, uykusuzluktan olsun, ne olursa olsun ama gerçek olmasın.
Gözlerimi açtığımda gitmemişti. Aksine artık bir tane değillerdi. Sanki bir projektör arızalı bir filmi oynatıyordu. Bir an bir taneydi, bir sonraki an yanında bir tane daha belirdi. Sonra bir tane daha. Titreyen, zıplayan bir görüntü gibi. Sayıları artıyordu. 1, 3, 5, 10, 12. Sayamadım. Bir çocuk bölüğü kadardılar. Hepsi aynı yaştaydı. 14, 15. Belki daha küçük. Üzerlerindekiler asker kıyafetiydi ama bizimkilere benzemiyordu. Eskiydi. Yıpranmış, yer yer parçalanmış, yazlık gibi duran o cehennem soğuğunda bir insanı saniyeler içinde donduracak kadar incecik bez parçalarıydı. Hiçbir şey yapmıyorlardı. Sadece duruyorlardı. Yüzleri, ay ışığının vurduğu o bembeyaz karın üzerinde, yüzleri mavimsi bir tebeşir tozuyla kaplanmış gibi solgundu. Gözleri karanlık çukurlar gibiydi. O mesafeden bile içlerinde hiçbir parıltı, hiçbir yaşam belirtisi olmadığını görebiliyordum. Birbirleriyle konuşmuyorlardı. Hareket etmiyorlardı. Sadece kulenin içindeki bana, o sıcak ve güvenli sandığım cam kafesin içindeki aciz varlığa bakıyorlardı. Beynim çığlık atıyordu. Tetiği çek. Ateş et. Komutanlığı ara. Bir şey yap. Ama yapamadım. Ellerim G3'ün kabzasına yapışmıştı ama parmağım bir milim bile oynamıyordu. Vücudumun kontrolü benden çıkmıştı. Bacaklarım beton gibiydi. Dilim damağıma yapışmıştı. Ağzımı açıp tek bir kelime edemiyordum. Sadece bakıyordum. O sessiz, o donuk, o imkansız kalabalığa bakıyordum. Ve sonra en korkunç şey oldu. İçlerinden biri, en öndeki, diğerlerinden bir adım öne çıktı. Küçücüktü. Omuzları çökük, bedeni bir fidan gibiydi. Yavaşça kolunu kaldırdı. Elinde bir şey tutuyordu. Matara gibi, eski tip, metal bir şey. Ve yürümeye başladı. Bana doğru. İşte o an aklımın son kırıntılarını da orada, o karın üzerinde bıraktım. Yürüyordu. Ama ayakları karın bir santim bile içine batmıyordu. Sanki karın üzerinde süzülüyordu. Arkasında tek bir iz, tek bir çöküntü bırakmadan hayalet bir gemi gibi o beyaz denizde bana doğru yaklaşıyordu. Onu diğerleri takip etti. Sessiz bir alay halinde, hepsi ellerinde o eski metal mataralardan tutarak, tek bir ses çıkarmadan, tek bir iz bırakmadan üzerime doğru gelmeye başladılar. Kulübenin kapısına nasıl ulaştığımı hatırlamıyorum. Sanki bedenimden ayrılmış, yukarıdan kendimi izliyordum. Titreyen ellerimle sürgüyü çekmeye çalıştım. Demir donmuştu. Bütün gücümle asıldım. Tırnaklarımın kırıldığını hissettim ama umurumda değildi.